Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma, videoma hoş geldiniz. Dilek Taşı'nda yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Figen Mustafa'dan adeta şüpheleniyorum arkadaşlar. Yeni bölümün en çok dikkat çeken detaylarından birisi ise Figen'in Mustafa'dan şüphelenmesi oldu. Ve Figen'in bakalım önümüzdeki bölümlerde Mustafa hakkında nasıl bir yol izleyeceği gelen duyumlar yönde arkadaşlar. Figen Mustafa'yı adeta adım adım izletecek arkadaşlar. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Figen'in bu şüpheleri nasıl hak ettiği mi çıkacak arkadaşlar? Düşündüğü gibi mi olacak? Yoksa Mustafa'dan ayrılacak mı arkadaşlar? Çünkü Figen Mustafa'ya çok güveniyor. Tabii ki de Mustafa bu güveni boşa çıkarırsa arkadaşlar Figen ve Mustafa arası açılma ihtimali çok yüksek. Önümüzdeki bölümlerde tabii ki de arkadaşlar Mustafa Figen'e girdiği bu operasyonu açıklama şansı yok. Bu yüzden Figen ve Mustafa'nın arasının açılmasını düşünüyoruz arkadaşlar. Tabii ki de bu ikili ayrılmasını isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Dizimizle ilgili detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya, açıklamaya çalışacağım. Sizler de kanala abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki Dilek Taşı analiz videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.